Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda elediği Feyenoord, Anel Ahmedhodzic'i bir akşam önce Rotterdam'a indirdi. Evrak işlerini tamamladı. Adını U E F A'ya bildirdi. Ertesi gün Sarı Lacivertliler karşısında sahaya sürdü. M O U R I N H O Y A T R A N S E R cevabı Fenerbahçe ise dün gece yarısı bir otuz sularında Dorgeles Nene'yi İstanbul'a getirdi, hem de futbol direktörü Devin Özek'in de içinde bulunduğu özel uçakla. Nedeni belki de Jose Mourinho'ya Feyenoord maçından sonra söylediği, Benfica maçına da aynı kadroyla çıkacağımızı düşünüyorum sözlerine bir cevaptı. Sol ayaklı sağ kanat oyuncusu Sarı Lacivertliler Nene'nin evraklarını çıkardı. Adını U E F A'ya bildirdi. Portekizli teknik adam çok istiyorsa sol ayaklı Malili sağ kanat oyuncusunu bu akşam kadroya alabilir. Sahaya sürebilir. Nene'nin transferinin U E F A'ya yetiştirilmesi ise Fenerbahçe'ye bir milyon euroya patladı. bir milyon euro fazlasına geldi. Sarı lacivertliler daha önce Salzburg'la on beş artı beş milyon euro karşılığında anlaştı, ancak Fenerbahçe'nin Nene'yi Şampiyonlar Ligi'ne yetiştirme ısrarı yüzünden Salzburg on altı artı dört milyon euro olarak bir güncelleme geçti. Fenerbahçe sözleşmenin yeni halini şartsız kabul etti. İlk kurbanı Duran olabilir. Mourinho, Nene ile bu akşam Göztepe maçında işlemeyen çift forveti bozabilir. dört ila iki eksi üç eksi bir e dönebilir. Önde Youssef En-Nesyri'yi tek forvet olarak sahaya sürebilir. Nene bu akşam oynarsa Fenerbahçe'nin muhtemel on bir i muhtemel on bir. İrfan Can, Brown, Skriniar, Oosterwolde, Semedo, Fred, Amrabat'ı, Nene, S Z Y Manski, İrfan Can. En-Nesyri.